Saatler on ikiyi gösterdiğinde Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki devir teslim gerçekleştirilecek. Bilindiği üzere on Temmuz iki bin on sekiz tarihinden bu yana Tarım ve Orman Bakanlığı görevini Bekir Pakdemirli yürütmekteydi. Dün akşam saatlerinde resmi gazetede yayımlanan e, bildiriyle birlikte de kararnameyle birlikte de Vahit Kirişci yeni Tarım ve Orman Bakanı oldu. Bugün saatler on ikiyi gösterdiğinde de bakanlıkta bir devir teslim töreni olacak. Kuşkusuz bu devir teslim töreninde e, verilecek mesajlar oldukça önemliydi. Bekir Pakdemirli döneminde aslında Türkiye <clears throat> tarım alanında tarım ürünlerinin ithalatı, ihracatı noktasında oldukça önemli çalışmalar gerçekleştirmişti. Özellikle geride bırakmış olduğumuz süreçte orman yangınlarıyla mücadelede Bekir Pakdemirli'nin adını sıkça duymuştuk ve bir görev değişimi oldu. Vahit Kirişci geldi. Vahit Kirişci de aslında tarım ve ormancılık alanında geride bırakmış olduğumuz süreçte önemli çalışmalara imza atmış bir isim. yirmi ikinci dönem AK Parti Adana Milletvekili olarak görev yapmıştı. Kendisi bin dokuz yüz altmış doğumlu, altmış iki yaşında, Kahramanmaraş doğumlu, Ziraat Yüksek Mühendisi ve öğretim üyesi. Öte yandan e, Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesini bitirmiş durumda. Yine Tarım ve Köy İşleri, yani eski ismiyle Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nda teknik eleman olarak çalışmış. Yine e, Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmış. Kendisi bin dokuz yüz doksan beşte doçent, iki bin birde ise profesör olmuş bir isimden bahsetmekteyiz. Doktorasında İngiltere Cranfield Üniversitesi'nde gerçekleştirmiş. on altısı yabancı dilde olmak üzere elli beş adet makale ve kitaba imza atmış durumda. Geride bırakmış olduğumuz süreçte tarım ve ormancılık alanında birçok pozisyonda görev almış durumda. Yine mecliste de önemli çalışmalara katılmış durumda. Yani bürokrasi açısından oldukça tecrübeli bir isimden bahsetmekteyiz ve bu isim yeni Tarım ve Orman Bakanı olmuş durumda. Saatler on ikiyi gösterdiğinde de devir teslim töreni olacak. Bizler de o töreni Ankara'da yakinen takip edeceğiz diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.